Trend Haber kanalından herkese selamlar. En son olaylardan haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirimleri açarak bize destek olabilirsiniz. Birbirinden iddialı transferleriyle nokta atışı yapan ve kadrosuna zenginlik katan Gönül Dağı'na bir isim daha katılıyor. Son olarak O Kız dizisinde performans sergileyen Ayten Uncuoğlu, Gönül Dağı'ndaki hikayesiyle seyirciyi ekran başına toplayacak. Televizyon ekranlarının usta oyuncusu ve aynı zamanda tiyatro sanatçısı olan Ayten Uncuoğlu'dan hayranlarını sevindirecek bir haber geldi. Mesleki kariyeri boyunca pek çok başarılı yapımda ekran önüne çıkan Ayten Uncuoğlu, T R T bir'in beğenilen dizisi Gönül Dağı'yla sözleşme imzaladı. Son olarak Kanal D'nin Content House imzalı yapımı O Kız'da üstlendiği Fatma karakteriyle ilgi odağına oturan Ayten Uncuoğlu Gönül Dağı projesiyle izleyenlere unutulmayacak dakikalar yaşatacak. Uzun yıllar önce rol aldığı Çılgın Bediş dizisiyle büyük bir sükse yakalayan Ayten Uncuoğlu'nun Gönül Dağı'nda hangi karakterle kameralar karşısına geçeceği belli oldu. Ayten Uncuoğlu, toplamda üç sezon ve doksan bir bölümdür yayın hayatını sürdüren Gönül Dağı'nda, Azize karakteriyle gümbür gümbür geliyor. Bilindiği gibi Ayten Uncuoğlu, Kırmızı Oda, Aşk ve Mavi, Avlu, Zümrüdü Anka, Kavak Yelleri, Aliye, Haziran Gecesi, Dadı, Çılgın Bediş gibi yapımlarda boy göstermişti.